İlk önce şu an burada olamayan bu onurlu direnişin Tokat'taki simgesi olan Buse Kara'ya selam olsun. Ekmeği için mücadele eden yüzlerce, binlerce fabrika işçisinin, özelinde tekstil işçilerinin simgesi haline gelen Tokat Şık Makas işçilerine selam olsun. Sadece üç yılda üç yüz elli tekstil fabrikası ve üç yüz elli bin tekstil işçisi işsiz kaldı. üç yüz elli fabrika Mısır'a taşındı. Ülkemizin zenginlikleri, ülkemizin üretim gücü iktidarın yanlış politikaları sebebiyle ülkeyi terk etti. Bilerek, isteyerek emekçiler aç bırakıldı, işsiz bırakıldı. Biz bunun hesabını eninde sonunda buna sebep olanlardan soracağız.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
İstiyorlar ki elinizden ekmeği alalım, susun. İstiyorlar ki işsiz kalın, susun. İstiyorlar ki barınma sorunu yaşayın, evsiz kalın ama yine susun. İstiyorlar ki biat edin, etmeyeceğiz. İstiyorlar ki itaat edin, etmeyeceğiz. İstiyorlar ki korkun bizden, sesinizi kesin. Ama biz emekçiler, işçiler, memurlar, alın teriyle geçinenler asla susmayacağız, asla korkmayacağız.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Mitingimiz ekmek ve adalet mitingi. Buradaki şık makas işçileri dahil olmak üzere insanlar sesini ekmeği için yükseltiyor. Kime? Ankara'da kulağının üstüne yatan saraylarda oturanlara. Kime? Patronlarla birlik olup işçileri, emekçileri ezip ekmeğini alın, elinden almaya çalışanlara. Biz Hiç kimseden hakkımız olmayanı istemedik. Şık Makas işçileri kimseden hak etmediği ücreti, maaşı, tazminatı istemiyor. İstediği tek bir şey var. Alın terinin karşılığı olan maaşlar ve tazminat derhal gecikmeksizin ödenmelidir. Ödenmediği takdirde hiç kimse rahat yatağında uyuyacağını zannetmesin. Yalılarda, köşklerde, saraylarda hiç kimse işçiler açken, çocuğunu okula gönderemezken, çocuğu okulda aç kalırken hiç kimse o saraylarda, yalılarda, köşklerde rahat rahat uyuyamayacak. Ülkeyi seksen altı milyonun seksen milyonuna yoksulluk ve fakirlik vaat ederek seçimle iş başına gelmediler. Herkese iş, herkese ekmek, herkese huzur, herkese bu ülkenin onurlu bir vatandaşı olmak adına söz vererek iktidara geldiler.
Yalan, yalan.
Ama bugün yirmi üç yılın sonunda ülkede enflasyon altında ezilen seksen milyon nüfus var. Çocuğundan gencine, yaşlısına seksen milyon nüfus. Herkes aç değil. Bu ülkede herkes kirasını ödeyememe sorunu yaşamıyor. beş altı milyonluk küçük bir azınlık kitle, patron, sermaye sahibi bu ülkede iktidarın birinci ortağıdır. Sarayda oturanlara sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan sesleniyorum. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, evet seçildiniz ve oldunuz. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı seksen altı milyonuna eşit ve adil davranmalıdır. seksen altı milyonuna bu ülkenin zenginliğini eşit ve adil dağıtmalıdır. Orada oturan bir kişi bunu yapmadığı takdirde elbette ki her türlü eleştiriyi alacak. Kendisi de o sarayda bu sesleri duyacak. Duymaması, kulağının üstüne yatması diye bir şey olamaz. Buradan Tokat valisine de, Tokat'ta iktidar ortağı olan partilerin milletvekillerine, il yönetimlerine sesleniyorum. Sizler Tokat'ta fabrika işçileri günlerce Alın terinin hakkı için sokaklarda sesini yükseltirken siz neredesiniz? Hangi kapalı kapılar arkasında saklanıyorsunuz? Tokat halkının yüzüne nasıl bakacaksınız? Ekmeğinin hakkını vermeden, verdirmeden Tokat'ın sokaklarında nasıl dolaşacaksınız? Ve Tokat değil sadece, Türkiye'deki işsiz kalan yüz binler adına konuşuyoruz. Sizler şık makas işçileri, Türkiye'de yıllarca ezilen emekçilerin simgesi olarak biz sizler adına Ankara'ya buradan bir kez daha soruyoruz. Sarayda Sayın Cumhurbaşkanı'na, Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Bu ülkede anayasa herkese eşittir. Anayasa gereği herkesin ekmeğini, işini, evini, barınma hakkını sağlamak zorundasınız. İşsiz kimseye sen nereye gidiyorsan git diyemezsiniz. Ekmeğini nereden bulursan bul diyemezsiniz. Derseniz bunun bedeli siyaseten en yakın sürede karşınızda, sandıkta karşınıza çıkacaktır. Tekrar işçi ve emekçi kardeşlerimize sesleniyoruz. Hepimiz biriz, birlik olacağız. Hiç kimse bizi doğulu, batılı, kuzeyli, güneyli, Alevi, Sünni, şuralı, buralı, şu etnik yapıdan, bu etnik yapıdan diye ayıramaz. Hepimiz bu ülkenin onurlu vatandaşlarıyız. Onurlu vatandaşları olarak da onurlu yaşamak istiyoruz. Adam gibi, insan gibi yaşayacak bir ücreti iş başındaki olan şu anki hükümet ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gereği de bu işin başındaki bulunan, sarayda oturan Recep Tayyip Erdoğan bunu herkese, hepimize borçlu ve bunu da sağlamak zorunda.
Zafer direnen işçilerin olacak! Zafer direnen işçilerin olacak!
Birleşe birleşe kazanacağız. İş, ekmek, özgürlük. Yaşasın emekçilerin birliği, yaşasın burada bizleri toplayan, adam gibi sendikacılık yapan Bir Tek Sen sendikamızın genel başkanı ve yönetim kurulunu da bir kez daha kutluyorum. Saygılar sunuyorum.